Merhabalar arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü karşılaştırma serimizde VİOP ve Forex arasındaki farklılıkları ve avantajları inceleyeceğiz. Öncelikle VİOP nedir arkadaşlar? VİOP dediğimiz sistem vadeli işlem ve opsiyon piyasası olarak değerlendirebiliriz. Türkiye Cumhuriyeti Borsa İstanbul tarafında VİOP işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Çok fazla ufak tefek bilgi var. Kafanızı karıştırmamak açısından. VİOP dediğimiz sistemde normalde kaldıraç 1'e 10'a kadar kaldıraç imkanı sunuyor size. 1'e 10'a kadar P'lerde, endekslerde, döviz bazlarında, kıymetli metallerde, enerji sınıfı, yabancı hisse senetleri, faiz ve devlet iç borçlanma senetleri üzerine işlemler gerçekleştirebiliyorsunuz VİOP üzerinde. Karşılaştırma yapacak olursak bunlar hemen hemen hepsi Forex'te var ki Forex'te VİOP'a göre, vadeli işlem opsiyon piyasasına göre çok daha fazla ürün çeşitliliği var arkadaşlar. Buradan Forex'e bir artı yazıyorum öncelikle. Neden? Ürün çeşitliliği olarak vadeli işlem piyasası VİOP'tan çok daha fazla. Birinci artısı. İkinci artısı ne demiştik? Sadece vadeli işlemler opsiyon piyasasında kaldıraç imkanınız 1'e 10 iken Forex tarafında 1'e 1000'e kadar, 1'e 10, 1'e 50, 1'e 100, 1'e 200, 1'e 400, 1'e 1000'e kadar işlem gerçekleştirebileceğiniz bir piyasa. Yani daha düşük teminatlarla daha yüksek oranlı hacimli işlemler gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlar. Giriş için örnek vermek gerekirse Forex tarafında Türkiye Cumhuriyeti bölümünde herhangi bir firmada işlem gerçekleştirecek olursanız minimum giriş tutarınız 50.000 TL olmak zorunda. VİOP'ta böyle bir alt limit yok arkadaşlar. Düşük yatırım, yani düşük portföylü, yani düşükten ziyade hani kısıtlı portföyü olan yatırımcılar için bu bir artı olabilir. Yani 3-1 diyelim. 2 Forex, şu an 1 VİOP olarak diyelim.
Yine karşılaştığımızda vadeli işlemler piyasası adı üzerinde vadeli işlem opsiyon piyasası. İşleme giriş yaptığınızda örnek veriyorum petrol, doğalgaz gibi vadeli bölümlerde işlemler gerçekleştirdiğinizde İstanbul borsasında, VİOP'ta bunlar 1 aylık, 2 aylık, 3 aylık olarak sözleşme yenilediği için vadeli işlemler tarafında kapanıyor arkadaşlar. En büyük ikinci farkı bu. Forex'te daha önce de söylemiştik geçtiğimiz videolarda. 5 gün 24 saat işlem gerçekleştirebiliyoruz. Burada yine Forex'e bir artı. Yani 3 şu an ne oldu? 3 Forex, 1 vadeli işlemler piyasası yani VİOP oldu. Ekstrem olarak vadeli işlemler piyasası VİOP tarafında sadece mesai saatleri içinde işlem gerçekleştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Yani gün içinde de açılış ve kapanış saatleri var. Forex tarafında bildiğiniz gibi yine 5/24 işlem gerçekleştirebiliyordunuz. Burada arkadaşlar özellikle ABD tarafında yapacağımız işlemlerde Amerika Birleşik Devletleri Türkiye saatiyle 4.30'da açılıyor ve gece 12'de kapanıyor. Yani asıl hareketlilik global pazarda 4.30'dan sonra. Bunu düşündüğümüzde 5.30'da kapanan bir piyasada ne kadar verim sahibi olabiliriz? Yani Nasdaq, yani ABD'nin Borsa İstanbul'u, yani özellikle akşam saatlerinde hareketli. Kazazela DAX öyle. Yani ya da Asya borsaları tamamı hani işlem yapabileceğimiz global pazardaki bölümler, tamam Borsa İstanbul zaten belli saatler içinde aktif olabilir. Ama global olarak düşündüğümüzde Forex çok çok daha avantajlı çünkü dediğimiz gibi 5 gün 24 saat, kriptolarda 7 gün 24 saat işlem gerçekleştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Buradan bir artı daha verdik Forex tarafına. Hani şu an için kazanan belli gibi görünüyor arkadaşlar. İki platform arasındaki en büyük farklar bunlar. Yani eğer tutarınız, elinizdeki yatırım yapabileceğiniz tutar 50.000 TL ve üzerindeyse, ki ben altındaki tutarlara zaten 50.000 TL'nin altındaki tutarlara Forex kesinlikle önermiyorum. Çünkü kaldıraçlı bir işlem gerçekleştiriyoruz. En küçük lot 0.01, yani bir döviz pariteleri için düşünürsek 1000 birim arkadaşlar. Yani dolar Türk lirası için örnek vermek gerekirse 1000 dolar. Yani Türkiye Türk lirasıyla 30.000 lira. En ufak, en kötü günde 0.01'den 5-10 işlem açtığınızı farz edersek bu bile 50.000 TL altında tutarlara risk oluşturabilir. Benim nacizane fikrim zaten elindeki 50.000 100.000 TL'nin altında bu piyasaya kesinlikle çok fazla bulaşılmaması yönünde. Çünkü altındaki rakamlar genellikle kumara dönüyor arkadaşlar. Biz burada yatırım yapıyoruz. Yani buradan bu karşılaştırmadan da bariz bir şekilde belli oluyor ki benim oyum Forex'e, VİOP'la Forex arasındaki farkla. Bu videonun da sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinize bol kazançlı günler dilerim. Sağlıcakla kalın.